10 Mart sabahından günaydınlar. Burgaz sabahındayım. Dondurucu bir soğuk var desem yeri var. Datça'ya yakışmadı bu hava. Bayağı soğuk bir hava var. Merhaba, günaydın inek kardeş. Sabaha kadar benimle beraberdi. Baha da orada duruyor. Şöyle yapayım. Hemen arkamda görürsünüz. İnekler de 3 taneydi de iki tanesi kaybolmuş gitmiş. Bir tane kalmış. Evet. Bugün Hisarönü'ne doğru gideceğim. Hisarönü'ne doğru hareket edeceğim. Büyük bir ihtimalle Hisarönü'nde kamp yaparım. Şiddetli bir rüzgar var. Bütün gece fırtına devam etti. Bugün de var. Fırtınaya karşı yol alacağım. Gitsem gitsem herhalde Hisarönü'ne kadar giderim bugün. Sağlık olsun. Güzel olsun, benim olsun. Evet. Burgaz Ören yerinden, eski Knidos'tan hareketle Hisarönü'ne devam ediyorum. Dümdüz bir yolda gidiyorum. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Evet, burası Reşadiye'den Karaincir'e kadar dümdüz bir yol. Böyle şahane bir yol. Zaten yeni yapmışlar yolu. Ben en son 2019'da mı? 21'de mi ne geldi? Yol böyle değildi. Daha tırtıklıydı. Cillop gibi yapmışlar, cillop. Dümdüz yolda Karaincir'e doğru devam ediyor. Karaincir'den sonra ufak tefek ufak tefek indi çıktılar. Emecik'ten sonra da yukarı doğru çıkış. Bugün Balıkaşıran'ı geçeceğim. Balıkaşıran dün ve bir ve ikinci gün geçtiğim Geçit, yani geçit mi tırmanıştan daha az. 2 gündür 400, 500 mü? 550 o civarda işte bir tırmanışım oldu. Bugün daha az bir tırmanışım olacak. Bir ve ikinci güne nazaran. Evet, tadını çıkartalım dümdüz yolların. Bu coğrafya indili çıktılarla dolu. Burası Apollon Kutsal Alanı. Gördüğünüz gibi tel örgülerle çevrilmiş. Girişi kilitli olduğundan dolayı giremiyorum. Tanıtım levhası orada. Apollon Kutsal Alanı uzun bir anlatımım var. Gördüğünüz gibi taş duvarlar da bu şekilde. Burası Karaincir'i geçer geçmez hemen solda göreceğiniz. Zaten koskocaman bir levhası var. Apollon Kutsal Alanı diye. Arzu eden bir dakikasını ayırır, kutsal alanı görür. Apollon Kutsal Alanı'nda. Görüntü bu kadar. Emecik sonrası çeşme başında bir mola. Testiden gürül gürül akıyor. Konuya testiden yapmışlar. Güzel de olmuş yani. Çeşme gürül gürül akıyor. Kahvemi içtim. Biraz mola verdim. Ve oradan itibaren, çeşmeden itibaren %5 tırmanışla yola devam edeceğimden bütün üstümü boşalttım. Şimdi şort, sandalet, tişörtle yol alıyorum. Yavaş yavaş çıkıyor. Rüzgar da yok. Rüzgar kesildi. Nazar değerse değsin artık anasını satayım. Dün nazar değdirmiştim, bir fırtına çıkmıştı.
Fırtına yok, rüzgar da yok. Sabahki acı ayaz da yok. Sabahleyin bayağı soğuktu. Kat kat giyinerek de yola çıkmıştım. Kat kat dedim işte içlikleri giydim, öyle çıktım yola da. Şimdi yavaş yavaş çıkıyorum artık. Bundan sonra kademeli çıkışla Balıkaşıran'a doğru yol alacağım. Bu %5, %10 eğim muhabbeti aklıma hep Ferdi'yle olan bir hadisemizi aklıma getiriyor. Şebinkarahisar'dan Alucra'ya doğru gidiyoruz. Böyle yan yana muhabbet ede ede gidiyoruz böyle. Ama hafif de tırmanış var bu şekilde. Yani bu yatayda bir tırmanış var. Tabii daha öncesinde bir kahve molası vermiştik Çeşme'de. Onun da güzel enstantaneleri vardı. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Böyle eğim tabelası var karşıda. Tabii uzaktan gözükmüyor. Hala muhabbet ediyoruz. Ferdi de abi dedi, az bir şey tırmanacağız galiba dedi. Herhalde dedim. Gidiyoruz böyle. Arkadaş tabelanın yanına geldik. %16 tabelasını bir gördük. Çatır çatır ikimiz de <laughs> bisikletlerden indik. Psikolojik etkilendik yani. %16. Ya %16'yı hiçbir yerde hiçbir şekilde görmedik yani. Bir orada gördük. <laughs> Ondan sonra hemen indik, bisikletleri ittirmeye başladık. Valla %16 var mıydı yok muydu bilmiyorum. Kısa mesafeli bir tırmanıştı orası. Ama hemen ittire ittire çıkarttık orasını. Evet Ferdi, kulaklarını çınlatmış oldum. Ben o yolu kaç senesindeydi o? 2018 yılındaydı. Atayolu Kurtuluş Yolu projesi, evet. 2019'da. Evet. 2019, pardon, özür dilerim. 2019 Atayolu Kurtuluş Yolu projesinde yapmıştık o zaman. Bir sene sonra ben 2020'de geçtiğimde o tabela yoktu orada. Yol yapımı nedeniyle kaldırmışlar. Ondan sonra 2023'te bir daha geçtim ben o yoldan. Yine tabela yoktu. Gözlerim hasretle o tabelayı aramıştı. <laughs> Evet. Böyle bir hikayemiz var.
Evet, bir çeşme daha. Burada çeşmeler genelde bu şekilde oluyor demek ki. Testi yerleştirmişler. Harıpçılar hayratı. Biraz evvel de böyle testiden akıyordu. Güzel değil mi? Ben buraya işaret koyayım Wikilock'tan. Gelenler serinlesinler. Burası Akdeniz sahilleri. Bilmeyen, bilen bilmeyeni anlatsın. Evet, burası Akdeniz sahilleri gördüğünüz gibi. Biraz sonra yukarı doğru tırmanış başlayacak. <laughs> Balıkaşıran'a tırmanacağım. Duyan da sanki sakal tutana çam geçidine tırmanıyorum. 3000 metrelere tırmanıyorum sanki. <laughs> Gevrek gevrek de güldü Şafak. 350 metreye kadar çıkacağım. Selam vermeden geçti arkadaş. Şöyle bir iniyoruz şuraya. Oradan itibaren Balıkaşıran'a tırmanış başlayacak. Evet. Burası Akdeniz. Biliyorsunuz meşhur Balıkaşıran'a çıkarken Ege'yi de görüyorsunuz. Akdeniz'i de görüyorsunuz. İki denizin kavuştuğu, yani görsel olarak kavuştuğu yer olarak yukarısı şey yapacak. Şu anda Akdeniz sahilleri. Evet, hep karayı gösteriyordum. Biraz da denizi gösterelim dedim. Koskoca Datça Yarımadası'nı geziyoruz değil mi?
Evet, Balıkaşıran Geçidi. Seni meşhur eden nedir arkadaş? Bilemedim ya. Datça Yarımadası'nda olman mı? Akdeniz'de, Ege arasında olman mı? Bilemedim. Alt tarafı 350 rakım civarı. Ya arkadaş, Çam geçidi var Sahara Dağları'nda. Sakal Tutan geçidi var. Kızıldağ geçidi var. Bunlar niye bu kadar meşhur değil de özellikle Sakal Tutan sen meşhursun. Bence Balıkaşıran bu kadar meşhur değil de meşhur edenler var. Sosyal medya denilen bir olay var. Balıkaşıran'a çıkıp boy boy fotoğraf ver. Balıkaşıran'a geçtim, Balıkaşıran geçidindeyim işte falan filan şey. Ya gidin şu Sakal Tutan'a, Çam geçidine, Kızıldağ geçidine, oralara çıkın da göreyim bakayım. Dünya kaç bucak demeyeceğim. Güzellikleri görün. Kızıldağ'dan Kızılırmak doğar. Sahara Dağları. Orası bambaşka bir şeydir. Doğu Anadolu'yu Karadeniz'e bağlar. Sakal Tutan geçidi, Sakal Tutan Dağı. Bu batıdan doğuya giden yolun geçit noktasıdır. Aa, gördünüz mü ne güzellikler varmış. Bak, dümdüz yol burası. %5 tırmandım. Şimdi düz gidiyorum. Biraz sonra ineceğim. Ondan sonra 350'ye çıkacağız. Evet. Ama nutuk çektim ha, değil mi? Buldum düz yolu. Çekiyorum nutuğu. Balıkaşıran'a tırmanışım devam ediyor. Aşağı yukarı 1-1,5 kilometre kadar bir yolu kaldı. Burada da bir tanıtım levhası gördüm. Oraya bir bakayım, merak ettim. Ne varmış? Kara kulakların canı yanmasın. Siyah göz deseniyle kara kulak. Görüyorsunuz. Ormanın hayalet kedisi olarak geçiyor kara kulak. Ormanlarımızı sahip çıkalım, yanmayalım. Bu fotoğraf Haziran 2022'de bu bölgenin bir kısmı yanmış. Oradan alınmış. Evet, Marmaris Orman İşletme Müdürü Hayati Aygün Patat 2023'te orman yangını olduğunda bu şeyi çekmiş. Evet, bu bölgede yaşayan hayalet kedi karakulak. Bir de bir tane daha var. Datça hurmaları burada yaşıyor. Oo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 filan 8 tane şey var. İlk defa duyuyorum Datça hurması bu bölgede. Evet. Onu da öğrenmiş olduk. Evet, şimdi balık tutanını, balık aşırana çıkabiliriz. Az bir yolum kaldı. 1,5 kilometre kadar.
Orada görüşürüz. Evet, sonuçta Balıkaşıran'a varmış bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi. Rakım kaç? 350. Burada yol yapımı yapılırken demek ki geçit levhalarını sökmüşler. Yerine de takmamışlar. Görünen o. Sağlık olsun. Görsele ihtiyacımız yok. Şu anda zaten Balıkaşıran'dayız. Balıkaşıran'ı merak edenler blog sayfamı okuyabilirler. Balıkaşıran'la ilgili oradaki efsaneyi sizinle paylaşacağım. Şuradan antenlerin olduğu yerden bir fotoğraf alırım. Üstümü değiştirir, inişe başlarım. Geçelim, arkada araba yok. Önde de yok. Evet, geçit levhası olmayan Balıkaşıran'a gelmiş bulunmaktayız. Evet, Balıkaşıran'ı meşhur eden bir hikayesi var. Onu blog sayfamda okursunuz. Balıklar buradan oraya karşı yakıyormuş. Ama asıl olan şu ip gibi yolu görüyorsunuz. O yol ben gideceğim. Sol taraf, bu taraf Ege Denizi, sağ taraf Akdeniz. Meşhur eden bu mu? Bu. Ama ben bunun daha önemlisi dün yaşadım. Knidos'a gittim. Oradaki Deve Boynu burnu Akdeniz'de Ege'nin birleştiği nokta. Evet. Balıkaşıran'dan görselimiz bu kadar. Şimdi yolumuza devam edebiliriz.
Bu meşhur Balıkaşıran'dan indik aşağı. Meşhur Balıkaşıran'dan indim aşağı. 350'den 80'e iniyorsun. Yalnız Marmaris yönünden Balıkaşıran'a çıkış çok sert. Bunu üstüne basa basa söyleyeyim. Daha önce ben oradan çıkıyordum. Sertlik önemli olmuyordu. Datça tarafından daha yumuşak. %5'le çıkıyorsun. Burada %10'la çıkıyorsun. Her neyse. Şimdi 350'den 80'e iniyorsun. Ama iş bitmiyor. Tekrar Hisarönü'ne kadar böyle çıkıyorsun. Hafif iniyorsun, çıkıyorsun, hafif iniyorsun. En sonunda Çubucak sahiline iniyorsun. İş bitiyor. Denize sıfır konumunda geliyorsun. Zaten bak şu anda 80'den 110'a çıktım. Tekrar ineceğim. Ondan sonra tekrar çıkacağım. Falan filan. Zaten Ege'nin kıyıları indili çıkıdılı boldur. Böyle birine. Balıkaşıran'a geçti, iş bitti. Lan alt tarafı Balıkaşıran'a çıktığından şafak. Şöyle duyan da sakal tutana tırmandın zannedecek. Lan sakal tutana tekrar mı tırmansam, ne yapsam? Yok ve çam geçidi var. En güzel anası zaten. Sahara Dağları'nda. Ardahan'la Şavşat arasında. Şahane. Bir daha mı çıksam oraya, ne yapsam? Evet, inişe başladık tekrar.
Evet arkadaşlar, aşağısı Hisarönü. Şu hemen altımız Çubucak Orman Kampı. Ondan sonra ileride jandarma var. Gerisi de Hisarönü. Hisarönü sahili. Burası olduğu gibi Hisarönü sahili. Geceyi ben burada geçireceğim. Şimdi ileride bir köy var. Oraya kadar giderken birkaç tane yer var. Daha önce de kafamda belirlediğim ve bildiğim. Oraları bir kontrol edeceğim. Hangisi kafama yatıyorsa geceyi orada geçireceğim. Noktaya koyacağım. Ama giderken tabii onları kontrol edeceğim. Markete gideceğim. Alışverişimi yapacağım. Bir de köyde, camide şahsi temizliğimi de yapmamda fayda var. İyi olur. Evet, camiler ibadet için, diğer işler için de en uygun yerler. Yani diğer işler temizliktir, namazdır. Her şey için. Evet. Marmaris tarafına gidebilirdim. Daha vakit var. Saat 4 ama Marmaris tarafına gittiğin zaman kamp imkanı ortadan kalkıyor. Sıfır elde var, sıfır. Tekrar gerisi geriye mi döneceksin ya da ileri mi gideceksin gece karanlığı? En iyisi, en güzel yer burası Hisarönü. Bu gece buradayım. Evet, Hisarönü'nde birkaç tane alternatif yerlere baktım. Ama kafama yatmadı. Her taraf hınca iş dolu. Bugün pazar. Ramazan'dan önceki bir gün önce olduğu için de çok kalabalık ortalık. En sonunda nerede karar kıldım? Jandarma Karakolu, Hisarönü Jandarma Karakolu'nun onun günübirlik misafirlerinin otoparkında karar kıldım. Söyledim, kimliğimi de gösterdim. Zaten ben de jandarma personeliyim. Tamam komutanım, istediğin yerde kal dediler. Ben de burasını uygun gördüm. Evet, jandarmaya bitişik. Bu gece burada kalacağım. Şu iki ağacın arasına çadırımı kurabilirim. Bunlar da deniz kumu. Otopark yapacaklarmış arkadaşlar. Evet, bu gece buradayım. Çubucak Tabiat Parkı'na hemen yan tarafındaki jandarma karakolunun bahçesindeyim.